Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili yengeçler, hanımlar, beyler, hepiniz kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız canlar? Umarım iyisinizdir, keyifler yerindedir. Beni soracak olursanız şayet, lakin <laughs> bin şükür her halimize diyelim. İyi olalım, iyi. Yani iyi <laughs> diyelim, iyi olalım işte, anlıyorsunuz beni. Ya rahatsızlıktan ne konuştuğumu da bilmiyorum dermişim. Aman bilmiyorsan o zaman ne video çekiyorsun demeyin arkadaşlar. Yani çekiyoruz işte. Yani <laughs> çekelim yani, niye çekmeyelim? Bakalım. Önümüzde bu hafta kahve falları yetişmediği için artık 15 günde niyetleniyorum kahve fallarını. Gün gün tarot açılımınızı çekmiştim zaten. Evet, önümüzdeki 15 günlük zaman diliminde sizleri neler bekliyor? Aşk, iş, kariyer diyelim. Niyetler ve dilekler gelsin. Bakalım neyse haliniz o çıksın falınızda. Hanımlar, beyler. Evet, önümüzdeki 15 günlük zaman diliminde yengeç burçlarını neler bekliyor diye fincanımıza sorduğumuzda iki kişiyle bir küslük mü yaşadınız? Bu kan bağınızdan olan birileri gibi görünüyor. Küslük illaki birbirinize yani böyle ömrü billah konuşmayacaksınız demiyorum. Bir kırgınlık, bir alınganlık gibi. Sizin sevdiğiniz kişiyi mi istemiyorlar? Ya da eşiniz ile alakalı bir problem mi yaşadı bu kişiler? İki taraflı düşünmenizde fayda var ama yengeçler. Hani evet bunlarla bir küslük, bir kırgınlık ya da böyle arada bir limonilik var ama bunun sebebi birazcık da acaba sevdiğim kişiden, her iki taraf ortak bir noktada sanki böyle tutulması gerekiyor gibi. İşte o vakit aralarındaki tatsızlığı düzeltecek gibisiniz. İş birazcık size düşüyor olarak görülmekte. Her şey yolunda giderken böyle ne bileyim anlamsızca büyütülmemesi gereken bir mesele yüzünden şu an iki tarafta birbirlerine içten içe birazcık olumsuzluklar besliyor olarak görülmekte. Kısa boylu, esmer tenli, badem gözlü bir bayan ile önemli bir karar alacak olarak görünüyorsunuz. İş ile alakalı böyle ortaklaşa bir yer açma, bir mekan açma veyahut da beraber çalışıyor iseniz yeni bir projeye adım atma gibi konularınız gündem olacak. Leylek çıkmış yengeçler. Bebek sahibi olmayı mı düşünüyorsunuz? Ya da bilemiyorum ev mi taşıyacaksınız? Bir yere taşınıp taşınmama konusunda bir kararsızlığınız var. Siz ya da hanenizden birisi. Sanki bir ev yaptırmak, ev almak, farklı bir yere taşınmak. Bu tarz konulara bir meyil gösterecek gibisiniz. 3 tane iş fikri var kafanızda. Birisi zaten yani sürekli yaptığınız bir iş olabilir. Bir de elinize ara ara paralar geçiyor sizin. Yani bir yerden bir komisyon mu alıyorsunuz? Ya da bir emanetçi olarak bilemiyorum ya, elinize ufak tefek paralar da geçecek olarak görülmekte. Böyle.
Duygu karmaşası yaşıyor gibisiniz. O mu, o mu, o mu, o mu bir kararsızlığınız var. Yeni bir tanıştırılma da olabilir. Ya da evlilik yolunda iki kişi size tavsiye edilmiş, önerilmiş ya da bilemiyorum. Hani iyi aile çocuğu gibi ya da iyi aile kızı gibi gibi. Böyle iki tane sanki kişi size böyle tanıştırılacak, tavsiye edilecek gibi. Aranızdan birinizde bakın aklınızdan birisi geçiyor. Onun da aklında sen varsın. Senin de aklında o var. Bir imkansızlık mı var nedir bilinmez. Bir bilinmezliğin içinde gibisiniz. Karşılıklı yaşanacak olan bir aşktan fincanımız bahsetmekte. Lakin yani madem aklındayım, aklına tüpürdüğümün diyor gibisiniz. Niye gelmiyorsun yanıma? Yanınıza gelmesi birazcık imkansız gibi. Çünkü o da artık gurur mu desem, ego mu desem sizden bekliyor bu teklifi, bu adımı ya da bu işareti. Yani minik bir sinyal, minik bir işaret. Hani böyle taş kayaya, taş kaya nereden çıktı? Sert kayaya çarpmak da istemiyor olabilir. Bay ya da bayansınız fark etmiyor. Erkeklerin serti yok mu? <laughs> Yani vardır. Böyle hani belki size açılacak ya da belki size bir teklifte bulunacak. Ne alaka gibi tersleyebilirsiniz. Bu evlilik ile alakalı da olabilir. Belki ona da siz tavsiye edildiniz. Her ikiniz de birbirinize yaklaşamıyorsunuz ama nereden bilsin sizin de onu düşündüğünüzü, değil mi? Kolektif bir açılımdır. Uyanlar sizlerin olsun diyelim. Evet yengeçler, hakikaten böyle size sokulmak isteyen, sımsıkı sarılmak isteyen, böyle sizinle aynı yolda yürümek isteyen kişi var ama duygularınızdan emin değil. Bu yüzden acaba ben açılırsam bir ters cevap alır mıyım? Ters cevap alırsa sanki böyle çok fazla ego demeyeyim de yani herkeste olduğu kadar bir <laughs> gurur var diyelim. <laughs> Başlarım gururuna dediğinizi duyar gibiyim. Böyle karma karışık yollardan geçebilirsiniz. Ufak bir kasabaya bir ziyarette mi bulunacaksınız? Uzaktaki yakınlarınızla, akrabalarınızla bir araya gelme gibi durumlarınız olabilir. Yüreğiniz köpük köpük olmuş olarak görülmekte. İsminde Trabzon'un T'si olan bir kişiden maddi anlamda böyle bir zarar görmüş olabilirsiniz. Yeni yeni toparlanıyor gibi gördüm sizleri. Sanki böyle bir daha diyorsunuz hiç kimseye ne kefil olurum, ne vekil olurum, ne halt ediyorlarsa etsinler. Sizden birazcık, illa çok büyük bir para demiyorum ama etiniz budunuz da belli. Parayı almış, borcu almış, üzerine bir bardak su mu içirtti size, ne yaptı?
Ya ödeyecek ama kim bilir ne zaman. Galibela zamandan beri ödenmeyen bir para var. Böyle bir yüz şeylik yapayım diyorsunuz, isteyeyim ama borçlu çıkarım diye de kımıldayamıyorsunuz. Daha önce de böyle bir durum olmuş. Sanki size borçlu olmasına rağmen üstüne bir de para istemiş gibi bu kişi. İş yerinizde, çevrenizde birileriyle çok fazla laubali mi oldunuz? Çok fazla yüz göz mü oldunuz? Birazcık araya mesafe koyacak gibisiniz. Mesafe her zaman için iyidir diyor gibi aranızdan bazılarınız. Böyle geçmişinizde de kimden hıyanet gördünüz? Böyle nanayı yemişsiniz. Bu yüzden güven problemi yaşıyorsunuz. Tam evlilik yolunda ilerlerken masadan mı kalktı ya da tarihler belli oldu, adı konuldu ama vaz mı geçti? Şu an hiç kimseye güvenmiyor gibisiniz. Çakalın önde gideni var burada. <laughs> Önde giden birisi var. İşte anlıyorsunuz siz beni. Ya karşılıklı bakıyoruz işte arkadaşlar falımıza. Bu kişinin huyunu suyunu bildiğiniz için huyuna suyuna gidiyorsunuz. Eğer huyuna suyuna gitmezseniz onun yaptığı çakallığı anladığınızı anlar yani. O yüzden huyuna suyuna gidiyorsunuz. Sen görürsün Anya'yı Konya'yı diyor gibisiniz birisine. Size uyanıklık yapmak isteyen birisine karşı önleminizi almış gibi gördüm sizleri. Böyle sanki hanenizin mi, ailenizin mi bel kemiği gibisiniz. Bu bel kemiği var ya, kuyruk sokumundan yukarıya kadar olan. Yani siz olmazsanız olmaz gibi. Her tarafa koşturuyorsunuz yengeçler. Her tarafa koşturuyorsunuz. Aman Allah'ım ya Rabbil Alemin ya Resulallah diyorsunuz. Allah Allah diyerek yine kolları paçaları sıvıyorsunuz, bir işe girişeceksiniz. Kazançlı çıkacaksınız bu işten ama hemen değil. Çok fazla emek isteyen, emeğin binini birden vereceksiniz, sonra milyonunu birden alacaksınız gibi görünüyor. Böyle bakın isminde Niğde'nin N'si olan, baş N'si olan bir kişiyle bir tanışmanız mı olacak? Ya da bu kişiyle bilmiyorum bir görüşme olacak sanki be yengeçler. Abi yengeçler. Bir iş mi? Bir kariyer mi? Bir para mı? Aranızda çok güzel böyle bir şeyler olacak gibi. Sizin de adınızda N harfi olabilir ama. Bakın şimdi karşılıklı konuşuyorsunuz. Bir anlaşma, bir ortak bir iş. Bilemiyorum. Aynı iş, aynı meslekle uğraşmıyorsunuz ama. Farklı bir meslek dalı da olabilir.
Evet, isminde çift E olan bir kişiden bir yardım, bir destek manevi yönden görebilirsiniz. Sizi bir çıkmazdan kurtaracak olarak görünmekte. Bağlı bahçeli bir yerden bir payınızı mı alamadınız siz? Birazcık içerlediğiniz durumlar var. Üzülüyor gibisiniz. Sizin yolunuzu gözetleyen de bir aile büyüğünüz mü var? Sanki böyle bir özlem, bir hasretlik var gibi görünüyor. Uzun süredir ihmal ettiğiniz, bilemiyorum, yolunuzu gözleyen birileri var olarak çıkmakta. Evet, aman aman elmalı, seni nerede bulmalı? Seni bulduğum yerde kık yapmalı diyorsunuz yengeçler. Kime kızdınız, kime sinirlendiniz? Sizi sinirlendiren, böyle bayağı bir yüreğinize sıkıntı veren bir takım konular görülmekte. Çok fazla kızıyorsunuz. Hatta iki kişi, ikisi de esmer tenli bunların. Arap bacı gibi biraz. Arap bacıdan hallici. Biraz koyu renkli gibi görünüyor. 40 yaş altı, 30-35 yaş civarında olabilir bunlar. Fettan mı fettan birileri. Ahanamah diyorsunuz. Ben bunların oyununa nasıl geldim? Sizi bir konuda kandırdılar mı? Ya da bir konuda size gaz mı verdiler? Verdiler gazı, verdiler gazı, çevir gazı yapmasın yaptılar gibi görünüyor. Çok fazla sıkıntılarınız, borçlarınız, ödemeleriniz, aman Allah'ım, yani sanki alacaklar çok aranızdan birinizin. Büyük bir borcun altına girmişsiniz siz ya. Ne yaptınız? Ev mi aldınız? Ya da arsa mı aldınız? Ne yaptınız? Çoluk çocuk görünmüyor ama ya bekarsınız ama yanınızda sevdiğiniz bir kişi var. Yeni evli de olabilirsiniz. Bilemiyorum. Bir takım sıkıntıları inşallah aşacaksınız diyelim arkadaşlar. Planlarınız var ama çok güzel planlarınız var. Tıkır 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 planlarınızı devreye sokacak olarak görünüyorsunuz. Aman birazcık kasvet bağlamış. Su koyup akıtasım geldi inan ki. Ya ne yapayım yengeçler yani. Görünen köy kılavuz istemez kapkara. <laughs> Onu su koyup da akıtmak lazımdı da neyse. Evet bakalım yengeç burçlarına kartlarımız neler söylemek ister. Bu haftanın mesajı. Pardon, 15 gün içerisinde sizleri neler bekliyor. Ama bu hafta dediğime göre demek ki bakın.
Aşk peşinde koşan bir kişiden size çok güzel havadisler, haberler gelecek. Bazılarınızın aklındaki ve kalbindeki kişi sizler gibi su grubuna mensup olabilir. Yani ne olabilir bu? Yengeç olabilir, balık olabilir. Veyahut bir şey daha vardı. Akrep olabilir. Bazılarınınki ise aranızdan bazılarınızın aklındaki kişi ise Koç, Aslan ya da Yay burcundan gibi görünmekte. Her iki gruba mensup kişilerden önümüzdeki 15 günlük zaman diliminde haber gelecek. Tez haber. Tez vakti güzel haberleriniz var yengeç burçları. Hasretinize dayanamayan birisi görünmekte, birileri. Dağları, tepeleri aşacak, engelleri aşacak, size doğru gelecek olan birisi var. Aşk hayatınız ile alakalı olumlamalar, güzellikler sizleri bulacak. Coşkuyla sana gelecek olan bir karşı cins görünmekte. Bazı yengeç burcu hanımlarına ise yeni tanışmalarınız gündem olabilir. Etrafınızda sizden hoşlanan, tanışmak için fırsat kollayan birisi var ise bu 2 haftalık zaman diliminde sanki o fırsatı bulacak gibi. En azından sizinle bir tanışma gibi durumları olacak. Bir yer, mekan, ev, iş değişiklikleriniz var ise bu 2 hafta içerisinde bir hızlandırmaya alabilirsiniz. Hayatınızda değişimler olacak. Yalnız bazılarınız planlarınızı evet tıkır tıkır işletirken bazılarınız ise bir müddet askıya alabilir. Belki bir takım ufak tefek rahatsızlıklarınız, sağlık sorunlarınız, problemleriniz olduğundan dolayı da yapmayacak değilsiniz. Yapacaksınız aklınızdaki o planları ama bir müddet birazcık böyle askıya alabilirsiniz. Etrafınızda hoşlanmadığınız birileri olabilir. Sanki böyle bir takım tehlikeli durumların farkında gibi gördüm sizleri. Bakalım aklınızdaki kişi size başka ne söylemek ister dediğimde beni hala sevdiğini hissediyorum diyor. Sana gelmeyi çok düşündüm. Sana gelmeyi düşünen ama dediğim gibi sizden ters cevap almaktan da çekinen birisi olabilir. Ya da sizi aramak istiyordur. Ne alaka gibi. Sen benim ruh eşimsin, bizi zorlayan hep karmalarımız diyor. Hakikaten sizi ruh eşi olarak gören, çok beğenen, arzulayan, tutkuyla Böyle sizi seven biri var ama hayırlısı diyelim ya. Bakalım adım atacak mı, gelecek mi, görüşecek misiniz, konuşacak mısınız ya da arayacak mı? Belki de siz ararsınız. Neden olmasın? Belki de sizden o telefon gider karşı tarafa. Bekliyor çünkü bir şekilde diyor bana hani ulaşman gerekiyor. Karşı taraf böyle düşünmekte. Yengeç burçları. Bekar olanlar ya da imkansız durum olanlar, yani sizden bir adım bekleniyor olarak görülmekte. Evet, hoşça kalın, dostça kalın, sevgiler, selamlar. Her şey ama her şey gönlünüzce olsun diyelim. Bye bye.